Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valizimde ne var videosu yapacağım. Şimdi valizimi alıp geliyorum. İşte valizimi aldım. Şimdi valizimin içine bakmaya başlayabiliriz. Ön kısmından başlayacağım ben. Biraz öne gelmek istiyorum. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. İlk baş elimi daldırdım, çıkartıyorum. Ve geliyor, geliyor. İşte Kinder Joy'dan çıkan bebeğim çıktı. Tatlı bebeğim. Onu hemen kenara almak istiyorum. Hadi gidip onu kenara alalım. Şöyle. Sonra bir tane daha içine bakacağım. Hadi bakalım. Elimi yine daldırıyorum. Uy. Aa, bebeğimin ayakkabıları yani paletleri çıktı. Benim bebeğim bir deniz altında yüzen bebekti. Onun da paletleri var. Hadi hemen bebeğimi getirip paletlerini de giydirelim. Evet, giydirdim. Hadi bebeğimi hemen yerine koyalım. Şöyle. Tamam. Şimdi gidip yeniden valizimin içine bakalım. Aa, deniz kızı bebeğimin işi çıktı. Şimdi kendisini de çıkartırım inşallah. Hadi bakayım. Hayır, onun yerine şıngırığım çıktı. Canım şıngırığım, onu her yere götürüyorum. Onu hemen şuraya koyalım. Şimdi de yeni bir tane bir şey çıkartayım. Aa, minik bir baronum çıktı. Yani benim bir tane bebeğim var. Onun bir baronu çıktı. Hala bebeğimin kafası çıkmadı. Aa, işte bebeğimin kafasını buldum. İşte. Bu da benim. İşte böyle bir bebeğim. Onu da buraya koyayım. Şimdi içinden başka bir şey alayım. Son olarak büyük bebeğimin küçük olarak malzemesi ördek çıktı. Onu da kenara alalım. Ay, bebeğimin biberonu kenara almayı unutmuşum. Onu da şöyle koyayım. Şimdi arka cebine geçiyorum. Burada sadece bir tane şey varmış.
Bu da benim dalgıç bebeğimin balık, yani o balık tutma oltası, içinde iki tane balık var. Bir tanesi mavi ve sarı renk. Öbürü de pembe renk. Onu da şuraya koyalım şöyle. Bütün alımı birden oyuncaklar kapıverdi, Allah Allah. Hemen şimdi öbür yerine bakıyoruz. Öbür yeri de açtım, açacağım. Ay ay, bir şey sıkışmış buraya. Ah. Aa, benim tığım çıktı. Bu tığımı çok seviyorum. Pembe bir tığ. Yani pink. Onu çok seviyorum. Ay, çok güzel. Şimdi hemen arkadan başka bir şey daha çıkartayım. Aa, işte bahsettim bebeğim buydu. Çok tatlı bir bebiş. O da burada dursun. Benimle aynı boyda gibi görünüyor değil mi? Ben de zaten o yüzden aldım. Benimle belki arkadaş olur diye. Başka bir şey kalmamış. Benim valizim bitti. Acaba annemi de çağırsam mı? Belki onun valizinde çok güzel şeyler vardır. Hemen gidip çağıracağım. Anne, anne gelsene. Annemin valizini alıp geldim. Annem de şimdi geliyor. Anne gel. Geldim kızım, geldim. Hemen şuraya senin yanına oturayım ben de. Hadi şimdi açalım. Ben de çok meraklıyım. Hadi açalım. Önce bunu çıkartacağım. Annemin güzel bir giysisi çıktı. Onu da kenara alalım. Anneminkileri üst üste koyacağım. Şöyle koyayım. Sonra şu yeşil benim dikkatimi çekti.
Hı? Ne oldu?
Aa, bu da benim annemin eteğiymiş. Bu benim annemin eteği. Hem de çiçekli böcekli çok tatlı bir etek, yeşil. Anne, bu senin, benim en sevdiğim elbisen. Şuna bakar mısın? Hem pembeli ve morumsu bir kıyafet. Üstünde siyah çizgiler var. En sevdiğim kıyafetin anne. Sonra en sonunda bunu denersin değil mi? Hayır kızım, vaktimiz olmaz belki. Olursa giyerim ama.
Şimdi bakayım. Annemin pudra pembesi kıyafeti. Bunu da çok seviyorum. Çünkü bunu anneannem anneme dikmiş. Çok tatlı görünüyor. Ve son olarak annemin mavi elbisesi. Wow, çok güzel. Anne, sen bunu nereden aldın? Bir mağazadan aldım kızım. Çok güzel değil mi? Ben de bunu çok beğenerek aldım. Tamam. Şimdi anneciğim ne yapalım biliyor musun? Bence bunları kaldıralım. Videoyu durdurup sonra da arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim. Olur, hadi kızım, toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz toplayıp geldik. En beğendiğim bebekleri bıraktım burada. Belki birazdan oynarım. Şimdi annemle birlikte görüşürüz yapacağız. Yani güle güle arkadaşlar. Evet, güle güle. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım benim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Size öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.